Selamlar arkadaşlar. Bugün depozitomuzu geri alamıyoruz videosunun ikincisini çekmek için karşınızdayım. Aradan uzun zaman geçti. 22 Temmuz'da paylaşmıştım. Bugün ise geldik Ekim'in ortasına. Bugüne kadar neler oldu, depozitoyu alabildik mi, alamadık mı, bu süreçte neler yaşadık, bunları sizlere anlatmak istiyorum ve bu bölümde de bu konuyu artık tamamen kapatacağım. Devamı yok. Birinci bölümde kısaca başlangıçta neler olduğunu anlatmıştım. İlk 1,5-2 ay neler yaşadığımızı anlatmıştım. Şimdi bunun üzerinde yine bir 3 ay kadar geçti ve olay tamamen kapandı. Neler oldu bunları anlatmak istiyorum. Şimdi bir önceki bölümümüzü nasıl bitirmiştik? En son anlatmıştım biliyorsunuz. Mesaj atıyorduk, arıyorduk, olayları soruyorduk. Hadi yolla diyorduk, bize yollamıyordu. Faturayı bekliyorum, fatura hesaplansın falanlar filanlar derken en son dedik ki resmi bir mektup yollayalım demiştik. Bir resmi mektup yolladık. Bu sırada ben iki farklı avukatla daha görüştüm. Burada ücretsiz avukat danışmanlığı buldum ve gittim onlarla görüştüm. Dedim ki ne yapabiliriz? Avukatın tavsiyesi aslında mahkemeye verebilirsin oldu. Ben de şunu sordum. Mahkemeye gidersem eğer kesin kazanır mıyım ben bunu? %100 gittiğimde %100 kazanır mıyım, alır mıyım? %100 diyemem diyor. Yani ortada bir risk de bulunuyor. Sonra avukata dedim ki şöyle bir şey duydum. Yaşadığım bir sıkıntı var ve elimde belgeler var buna dair. Şimdi bu belgelerle beraber ben bunu bir hukuk danışmanlık şirketine satsam, onlar da benim adıma bu dava sürecini yürütseler, sonrasında kazandıklarında davadan alınan paradan yüzdesel olarak alsalar olur mu diye sordum. Çünkü burada böyle şirketler varmış. Olur dedi. Dedim çok iyi. Çünkü ben kendim dava açıp sonrasında işte o dava masraflarıyla uğraşıp risk almaktansa, böyle bir riske girmektense ben direkt bu dosyayı satayım. Bu dosyayı alan şirket kazansınlar, kazanınca da parayı alsınlar. İnanın asıl amacım parayı almak kesinlikle değil. Asıl amacım para bu kadına kalmasın. Depozitoyu geri alması için bütün elimizde ne var ne yok, bütün belgeleri, konuşmaları, işte sözleşme, her şeyi verebileceğimiz o şirketi bulmak için arayışa başladık. Bulduğumuz iletişim adreslerinden kendileriyle iletişime geçtik. Bu dosyayı alabilir misiniz, size verebilir miyiz diye sorduğumda öncelikle görüştüğüm kişiler şunu sordu. Ne kadar? Ne kadar dediğinde 3000 zloty dedim. Bu miktarlara bakmıyoruz dedi. Yani anladığım kadarıyla onların baktıkları ücretler işte daha çok 50-60 bin, 100 bin zloty'den başlayan miktarlara bakıyorlar. Bu ücret onlar için düşük kaldı. Ücretin düşük olduğunu belirten firmalara denk geliyorduk. Sonrasında bir yer bulduk. Bulduğumuz yerde de ki tamam sıkıntı değil, biz alırız. O kişiyle iletişime geçeriz, mektuplar yollarız, ararız, onu yaparız, bunu yaparız. En son raddede bir şey olmazsa dava da açarız, onu da kazanırız dedi. İyi tamam dedik. Bir sürü bizden bir şeyler talep etti. O kişinin kimlik numarasını yükleyin, banka <laughs> kartınızı yükleyin. Bizim ev sözleşmemizi sorarsın anlarım. Eski ev sahibiyle olan sohbetimizi, iletişimimizi, neler yazdıysak aramızda onları sorarsın. Hani inceleyip bu dava kazanılır mı, kazanılmaz mı? Ona göre bir teklif verelim desen anlarım. Alakalı alakasız her şeyi soruyor. Gidelim ofiste tanışalım, yüz yüze tanışalım. İnternet üzerinden ne kadar güvenebilirsin ki? Yerleri de yok. Bu sefer bulduk, biz beğenmiyoruz. Güvenemedik açıkçası. Dosyayı satabileceğimiz bu şirketler elenmiş oldu. Tabii bu sırada hala kadına yazıyoruz, arıyoruz. Kadınla iletişimde koparmıyoruz. Mektuplar da yazdık. Kadın adı, soyadı, adresi, her şeyin olduğu mektuplar ve karşı tarafın onayı alınacak mektuplar. Bunlar nasıl oluyor karşı tarafın onayı? Normal gönderilen mektuplar var ama bu normal gönderilen mektuplar dava sürecinde çok fazla etkili olmayabiliyormuş. Neden? Çünkü karşı taraf bunu görmemiş olabilir. Ama onaylı mektuplarda şöyle oluyor. Mesela resmi mektubu göndereceğimiz yere gidiyoruz ve diyoruz ki onaylı olarak göndermek istiyorum. Onaylı olarak göndermek istiyorum dediğim zaman ekstra bir ücret talep ediyor bizden. Ekstra ücreti veriyoruz, yolluyoruz. Bu sefer ne oluyor? Kurye gidiyor, gittiğinde o kişiye diyor ki bunu size teslim ettiğime dair imza almak zorundayım. Bu imzayı aldıktan sonra da bunun onayı bize geliyor. Diyor ki teslim edilmiştir. Bu sefer bu belge ulaştığında biz mahkemeye gidip hemen dava edebiliyoruz. Yani dediğim gibi bu mektupları, mesajları ya da aramaları hala devam ettiriyoruz fakat bir yanıt yok. Bu giden mektupları da bilerek almıyormuş. Zaten bu giden mektupları kurye gidiyor, kadın onaylamıyor, almayacağım diyor, dönüyor tekrar gidiyor, onaylamıyor. Bize mesajı, bildirimi geliyor, almadı, istemedi diye. Başka bir seçenek daha bulduk. İnternet üzerinden online dava. Mahkemeye hiç gitmiyorsun. Masrafın olmuyor. Normalde diyelim ki mahkemeye gittiğiniz zaman yaptığınız masraf 40 bin 50 bin lira misal. Ama online mahkemeye gittiğiniz zaman 1500-2000 liraya düşüyor. Mesela elimdekilerin hepsini diyelim ki gönderdim. Orada kontrol edildi ve dedi ki tamam, haklısın, depozitoyu sana ödemesi lazım diyor ve dava ettiğim kişinin evine mektup yolluyor. Diyor ki 14 gün içinde mahkeme kararınca ödeme yapman lazım. Eğer bu kararın doğru olduğunu düşünmüyorsan itiraz etme hakkın vardır. 14 gün içinde itiraz edebilirsin diyor. Eğer bu kişi mektubu aldı ve dedi ki ben bunu kabul etmiyorum, itiraz ediyorum derse direkt normal davaya döndürüyorlar. Bana sormuyorlar ya kabul etmedi bu sonucu, hani bu dava normal davaya dönsün mü yoksa iptal mi edelim demiyor. Otomatik olarak normal davaya dönmüş oluyor. Bu sefer ben normal davanın o masraflarından sorumlu oluyorum yine. Her ne kadar online mahkemede benim haklı olduğumu söyleseler de karşı taraf tabii ki de o haklı, ben hemen ödeyeyim demeyecek. Bir de avukat bakalım, avukatlar ne diyecek acaba dedim. Normalde ben ücretsiz bulduğum avukatlara gittiğim zaman onlar benim için zaten dosyayı almıyor. Neden? Çünkü onlar belediye destekli, devlet destekli avukatlar oldukları için dava dosyası alamıyorlar. Sadece ücretsiz fikir verebiliyorlar. Özel bir avukata gidersen tabii ki bunun için danışmanlık ücreti dahi alınıyor. Bu da yaklaşık 300 zloty. Ama ben de avukata gidip öncelikle bu ücretini verip sonrasında süreç şöyle mi olacak, böyle mi olacak sorup avukat da ben bu dosyayı istemem deyip hem ona danışmanlık ücreti vereyim hem de sonra gideyim başka avukata ona da sorayım, o belki istemeyecek, ona da danışmanlık ücreti vereyim gibi bir durum olsun istemedim. Bir telefonla arayayım, durumu anlatayım. Eğer ki olumlularsa ondan sonra giderim. Aradım böyle birkaç tanesini. Durumu aktardım. Kimisi en baştan zaten çok olumlu değillerdi. Neden? Çünkü depozito 3000 zloty. Bireysel avukat değil de şirket buldum. Avukatları olan süreci anlattılar. Geldiğinde işte tekrardan bir mektup yazarız, dava açarız. İşte tabii ki bunların masraflarından da bahsetti. Ortalama bizim cebimizden çıkacak mahkeme sonuçlanmadan yaklaşık 5000 küsür zloty söyledi. Yani deyin ki 60 bin lira. Benim oradan alacağım 3000 zloty 30-35 bin lira ama dava açarsam En baştan yapacağım masraf 6000 zloty 60-70 bin lira, yani iki katı parası. Şimdi zaten normal şartlarda hiç mantıklı değil ama bu kadının bu paraya konması, bu kadının bu parayı resmen çalması bana dokundu. Yani dayanamıyorum, ben bir şey yapmam lazım, o parayı almam gerekiyor. Bu sırada kadının tekrardan işte yazmalar, aramalar, mesajlar, bir sürü şey yapmaya devam ediyoruz ama kadının hiç umrunda değil. Hiç denenebilecek neredeyse her şeyi denemiş olduk. Araştırılacak her yere araştırdık. Yapılacak her şeyi yaptık. Geriye hiçbir şey kalmadı. Bu sırada bizden önce orada kalan kızın numarasını bulduk. Kıza yazdım. Dedim ki merhaba, sana bir şey sormam lazım. Hani rahatsız ediyorsam kusura bakma ama önemli, cevap verirsen sevinirim dedim. Tamam dedi. Tamam. Şimdi sana soracağım soru şu. Bizim depozitomuzu geri vermiyor. Sen depozitonu alabildin mi? Nasıl aldın? Bu kız da bana ne dese iyi. Dedi ki ben de depozitomu geri alamadım. Nasıl dedim alamadın? Taşınırken bir yerde bir sıkıntı olmuş. Bu kızdan kaynaklı. Kadın da onu bahane etmiş. Bütün depozitoyu almış. Sonra biz taşındığımızda onu tamir ettiler. Onu tamir etti dediğimde kadının sevgilisi tamir etti yani. Tutup tamirci de çağırmadılar. Toplasam masrafı belki olmuştur. Diyelim ki 500 zloty 5000 lira. Kızın gitti 30 bin lirası gitti. 3000 zlotysi gitti yani. Kızın da parasını almış. Ben bu sırada hala devam ediyorum. Bu kadını yazmaya devam ediyorum. Aramaya, sonra yetmiyor. Bir de onun dükkanını arıyorum. Orada çalışan kıza diyorum ki patronuna verir misin? Acil bir durum var. Bana dönüş yapmıyor. Bana dönüş yapsın. İş yerinin Instagram hesabına kadar yazdım. Cevap yok. Bir sonraki paylaşımına da yazdım. Bana dönüş yaparsanız sevinirim yazdım. Cevap yok. Ya kadının hiç umurunda değil yani. Ben bu kadar umursamaz bir insan görmedim. 3000 zloty için değer mi bu kadar çile çekmeye, bu kadar uğraşmaya? Ulan evlerin var, dükkanın var. Demek böyle böyle zengin olunuyor. Bana dokunan nokta şu. Benim param, benim bana ait olan bir şeyi bana vermemesi bana dokunuyor. O yüzden uğraşıyorum. Şimdi kadının uğraşmasının sebebini anlamıyorum. Çünkü ona ait bir şey değil. Bizim olanı alıyor. Bizim olanı çalıyor hatta. Gerekirse 50 kere arayalım artık bu saatten sonra. Nedir yani? Neyden çekineceğiz artık? Para vermeyecek diyeyim. Vermiyor zaten. İşte aradık ettik. Dur şunu hesaplayayım, dur bunu hesaplayayım. Tamam yarın hesapladım yollayacağım. Yarın oldu ertesi gün hesapladım yollayacağım. Artık ben var ya o kadar sinirlendim ki. Gideceğim kadının dükkanına. Dava mı ediyor? Polis mi çağırıyor? Çağırırsa çağırsın. Gideceğim kadının dükkanına. Parayı verene kadar çıkmayacağım yani. O kadar inat ettim artık. Neyse o gün akşam dedi konuşalım ben yollayacağım. Allah Allah. <laughs> Hangi dağda kurt öldü? İyi tamam yolla. Elime faturalar ulaştı. Siz burada yaşarken çok kullanım yapmışsınız. Hesaplayacağım. Depozitonuzdan düşeceğim. Gerisini yolluyorum dedi. 3000 zloty'den 500 zloty yolladı. Kanıt olarak da banka dekontu yolladı. 1200 zloty bir yere yollamış. Mantıken diyoruz ki 3000 zloty bizim depozito. Bize 500 yolladın. 1200 de fatura ödedin. 1700. Geriye kalıyor 1300. Bu aradaki 1300 nereye gitti? Nereye kayboldu bu para?
Tamam, sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim.
Normalde fatura yollaması lazım bu arada. Devlet kurumundan onaylı bak fatura biliyorsun fatura bu kadar faturanız çıktı bunu ödeyeceğim demen lazım. O dekont yolluyor, banka dekontu. Banka dekontunu ben de yaparım. Şimdi ben burada yollayayım sana mesela. İzleyen arkadaşlarımızdan bir tanesinin banka hesabına para yollayayım. Diyeyim ki sen bu 5 dakika sonra bu parayı bana geri at. Sonra dekontu da alayım yollayayım. Diyeyim ki bak ben parayı ödedim.
Nereye? Tartışıyoruz ama kadın o kadar çirkef bir kadın ki ya, o kadar pis ki ya, böyle bir şey olamaz. Sanki Benten gibi kolundaki saati bastı bir anda tazı oldu, tazı. Soruyoruz. Aradaki para nerede? Bize banka dekontu değil de faturayı yolla. Faturalar geldi diyorsun ya hani. E yolla faturaları. Bir bakalım biz de görelim hani kullanmışız madem. Göster. Ya işte ben onu yolladım, görmediniz mi siz şu? Ya yok diyoruz, gönder. Nereye yolladın? Yok atmadın. Telefondayız ya. Diyoruz ki tamam şimdi at. At, konuşmaya devam edelim. Bahane uyduruyor. Ben kaç kere yollayacağım, işte çok kullanmışsınız belli. Her şey bir bahane, her şey bir laf. Dedik ki zaten bu kadın bizi 6-7 ay oyalamış. Ara ara işte mesaj at, mesaj at. Bu kadar biz uğraştık. Yoksa bunu da vermeyecekti belli. Unutulsun diye bekliyordu bu kadar zaman. Baktık ki biz bu kadınla konuşarak anlaşamayacağız. Dava açalım desek kazanma şansı %100 değil, bilmiyoruz. Bir de masrafımız olacak. Kadına net bir şekilde dedik ki biz hakkımızı helal etmiyoruz. Bizim hakkımız olan parayı bizden çalıyorsun. Senin de cezanı biz değil ilahi adalet versin dedik. Kapattık telefonu. Kadın da muhtemelen mutlu olmuştur. Hoşuna gitmiştir biz böyle deyince onun bir de. 500 zloty alabildik 3000'den. Artık yapacak başka hiçbir şey kalmadı. Her yolu denedim, her yolu denedim. Yapılabilecek her şeyi denedim. Bunu anlatırken de hava da karardı zaten. Gün de bitti burada. Valla anlatacaklarım bu kadardı. 500 zloty kurtardık diye sevineyim mi? Yoksa 2500 zlotimizi çaldı diye üzüleyim mi? Yani dediğim gibi Allah'ından bulsun. Umarım karşınıza hep iyi insanlar çıkar. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.